Merhaba. Bugün Cook Burger oynuyoruz Roblox'ta. Güzel bir oyun, ben seviyorum. Ee, Map server'a girdim. Niye? Oyuncular her yeri dağıttığı için burada. Burada siparişler var. Onları yaparak para kazanıyoruz. Benim param sıfır. Hesabım siliniyor. O yüzden sıfır. Mesela bu şey istiyor. Yapacağım. Niye? Pastırmalı burger on T L veriyor arkadaşlar. Pastırmalı burger. Ama yirmi T L. Neyse. Uy. Bu kaç T L? Bunlar üç T L. Gerek yok aslında üç T L vermeye. Ha, bu gizemi, oyunların gizemini yapacağız. Birinci gizemimiz, bulmanız için söylüyorum. Buradan hemen burgercinin yanındaki e, vente girin. Bakın vente girdiniz ya. Bak burada yer yok. O yüzden vente girmeden önce ben girdim. Vente girmeden önce okulun kapısındaki şalteri açmanız gerek. Gidiyoruz. Fare nasıl olunur ona bakıyoruz şimdi. Bir de uçmayı göstereceğim. Uçma bug'u da var. Bak bunu indiriyorsunuz. Sonra alana gidiyoruz. Gidiyoruz. İşte bakın yol orada. Buradan gidiyoruz ve iksiri içiyoruz. Markette olan. Da bu bedava oluyor. Bakın fare olduk. Fare olup markete gidip markete gidiyorsunuz. Markete markete. Şimdi bakın buradaki kutuların arkasındaki deliğe giriyorsunuz. Ve işte gizli odamız. Up, up, down, down, left, right, left, right. A.
Arkadaşlar bu arada bir şey. Kodu var da. Bu bilgisayarlarda bilgisayarda oynayanlar için. E, şimdi ben de bir bilgisayarcıyım. Bilgisayardan bunları yapabilirsiniz. Ya da Xbox, PlayStation onlardan. Yani bilmiyorum işte. Da bilgisayara benziyor. Böyleydi. Şimdi uçma bug'ını göstereceğim. Bunun için reset çekmem gerek. Evet, insan olduk. Ya bu şey kapı. Evet. Uçmamak için bir tane tabak alıyoruz. Şuradan. Tabağın üstüne çıkıp sürekli zıplıyoruz. Böyle. Bakın. Ama sürekli sallamanız gerek. Bir dakika, olmuyor, tabak bug'ı girdi. Arkadaşım göstermişti bu uçma bug'ını. Bakın uçuyoruz. Sen şu göklerin tepesini biziz. Onun için böyle bakın bakın uçuyoruz. Çıkacağım lan oraya. Çıkıyorum. İşte çıktık. Göklerin tepesindeyiz. Bunu çok bir YouTube kanalında bulamazsınız. Öyle bir şey. O ne lan? Hiçbir şey. Şimdi size ekmeklerin nerede saklı olduğunu göstereceğim. Burger yerinin yanında burada bir iki tane kamyon kapısı yeri var. Bakın buraya girip burada bir ekmek var. Bunu siz boş verin. Bak şimdi ne göreceksiniz. Taram, bedava ekmekler. Uy, uy, uy. Bunlardan bir sürü var. üç T L'yi al almanıza gerek yok marketten. Burada bir sürü ekmek var. Paralı ekmek. Nereydi oyunun gizemleri? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.